Çok güzel.
Ya ben de izlemiyorum ama evdeki ses olması gerekiyor.
Sana ben su vermişim.
Çok seviyorum yani.
Bu da düğme, bu şey düğmesi. Gonca düğme.
Keşke yani zamandan beri. Çayı içtiğin zaman su içemiyorsun.
Ben elektrik mühendisiyim aslında. kırk altı yaşındayım şu anda. Ee, iki,
Özlem Hanım, mühendislikten bu sektöre nasıl geldiniz?
<laughs> Hala mühendisliğimi devam ettiriyorum ama bir yandan işte mühendisliğin yaratmış olduğu iç sıkıntısı, işte hiçbir şekilde pozitif motivasyona işte ulaşamama, mesleğimi çok sevdiğim halde beni e, yanında bir şeyler yapmaya teşvik etti. Zaten çocukluğumdan beri, üç yaşından beri örgü örmeyi bilen, işte kalem işleyebilen, annemden bunları öğrenebilen bir insandım. E, iki binin başlarında yanında ne yapabilirim hobi olarak dedim ama ben bir hobiyi daima böyle çoğaltırım, üretirim. Sevdiğim insanların da bunu beğenmesi çok hoşuma gitti, teşvik edici oldu ve sürdürdüm. Sürdürdükçe çoğalttım. Sonra yedi sene önce burada bu kadın girişiminde yer almayı tercih ettim. Hafta içi İstanbul'da çalışıyorum. Hafta sonları da e, buraya gelip yaptığım ürünleri heyecanla sergiliyorum. İşte ilk zamanlar böyle herkes değişik buldu ama şimdi bunu, bunları almaya geliyorlar özellikle. İşte arkadaşlarını getiriyorlar, sevdiklerini getiriyorlar. İstanbul'da bile bazen insanlar karşılaşıyorum böyle etkinliklerde. Ya ben diyorlar Düzce'de biri var, onun için kapak topluyorum falan diyenler oluyor.
Sevdi insanlar, buradaki bu enerjiyi sevdiler. Ben de insanların mutlu olması çok hoşuma gittiği için daha da büyük bir coşkuyla yapıyorum. İstanbul'da bir atölyem var ayrıca. Akşamları bütün zamanımı bunları üretmek için ayırıyorum.
Peki mühendislik mi daha kolay yoksa bu işi yapmak mı daha kolay?
Ya hepsi daha kolay. Ee, zor bir iş yok bence hayatta. Çünkü insan bir şey istiyorsa, bir şey seviyorsa bütün her şeyi mümkün kılar. Ee, önemli olan neyi ne kadar çok istediğiniz, orada nerede durmak istediğiniz. Hani ben buradaki etkileşimi çok seviyorum. İnsanların gelip, işte çocukların gelip mutlu olup gitmelerini çok seviyorum. Bazen hani satmak bile önemli değil, işte hediye verip gönderiyorum. Çünkü o çocukların o enerjisi çok hoşuma gidiyor gerçekten. Büyüklerin keza öyle, az önce gördüğünüz. Ee, seviyorum yani o etkileşim beni mutlu ediyor. Oradaki bir enerji transferi, o bir parçacığın, benim işte zihnimin ürettiği o parçacığın bir başkasına geçtikten sonraki o mutluluk beni motive ediyor. Ben de devam ediyorum. Zor diye bir şey yok hayatta.